Evet. Yine eskisi gibi olamayacağım bir daha.
Evet. Nereden biliyorsun?
Seda. Benim sana bir şey söylemem lazım. Ama kızmayacaksın. Niye böyle bir şey yaptın da demeyeceksin. Niye söyledim böyle yaptım bilmiyorum ama... Ben sana en başından beri kendim hakkında... Ya...
Kim arıyor?
Babam.
<laughs> Ya aşkım yazdığını gördüm. Saklamana gerek yok.
Bak çok klişe gelecek ama cidden göründüğü gibi değil. Ya annemle kavga ettik. Babam yıllardır ortalıkta yok, gelmiş eve. Annem de telefonuna aşkım diye kaydetmiş. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Ben de çok sinirlendim. Madem sen aşkım diye kaydediyorsun, ben de aşkım diye kaydedeyim dedim.
Ciddi misin?
Evet.
Baban mıydı gerçekten?
Ya istiyorsan arayayım.
Ya yok canım. Bana ne yani sonuçta? Hem olabilirdi de.
Tabii. Ama yok. Benim hayatımda aşkım diye kaydedeceğim kimse yok.